Yalova'nın Çınarcık ilçesinde açılan Büyük Yıldızlar Halk Oyunları kursuna katılan 50 yaş üstü kadınlar istek ve azimleriyle gençlere taş çıkartıyorlar. Kursa ev hanımından emekli öğretmenine toplam 14 kadın katılıyor. 50 ile 69 yaş arasında yer alan kursiyerler çeşitli yörelere ait halk oyunlarını hem öğreniyor hem de gösterilerde sahne alıyorlar. 37 yıllık halk oyunları eğitmeni Ayseren Soyer yaklaşık 5 yıldır Çınarcık'ta bu kursu düzenlediğini ifade etti.
37 yıldır Türk Halk Oyunları eğitmenliği yapmaktayım. Çınarcık Halk Eğitim Merkezi'nde de 4-5 yıldır Büyük Yıldızlar Halk Oyunları grubuyla halk oyunları çalışmaları yapmaktayız.
Soyer, ekibin Diyarbakır, Van, Bitlis, Erzurum ve Tokat yörelerine ait oyunları bugüne kadar öğrendiğini, her yılda başka bir yöreye ait oyunu öğrenmeye devam ettiğini söyledi.
Şu anda 5-6 yörenin halk oyunlarından bazı oyunları oynuyoruz. Diyarbakır, Van, Bitlis, Erzurum, Tokat ve bu oyunları sergiliyoruz. Her yıl değişik oyunlar katarak portföyümüzü genişletiyoruz.